Herkese selamlar. Ev peelingi, evde peeling yapalım mı? Evde peeling yapmayın. Ben kendi kliniğimde bile peeling yapmıyorum. Çünkü peeling süresi biraz uzadığında, siz kendi cilt hassasiyetinizi bilmediğinizde cildinizi fazlasıyla soyacak bir işlem. Ve cildin üst tabakasını soyuyorsunuz ve cildinizi her türlü şeye hazır hale getiriyorsunuz. Ne demek? Leke oluşmaya hazır hale getiriyorsunuz, enfeksiyona hazır hale getiriyorsunuz, sivilcelenmeye hazır hale getiriyorsunuz, damarlanmaya hazır hale getiriyorsunuz. Peeling son derece dikkatli yapılması gereken, gerektiğinde klinik şartlarda yapılması gereken bir işlem. Evde yapmayın lütfen. Granüllü basit temizleme peelingleri var. Onları tercih eden hastalarım var. Onlara da haftada bir kez yapmalarını öneriyorum. Granüllü olanları. Ama eğer sivilcelenmeye eğiliminiz varsa, damarlanmaya eğiliminiz varsa, roza diye bir hastalık var biliyorsunuz, kırmızı yüz, böyle bir şeyiniz varsa uyguladığınız bütün peelingler bu hastalıklarınızın hepsini arttıracaktır. Bir damar varken 5 damar olacaktır. O yüzden bu tip ciltler zaten asla peeling yapmamalı. Soyucu peelingleri kesinlikle yapmayın. Eninde sonunda tekrar bize gelip leke için tedavi olmak zorunda kalıyorsunuz. Çok üzücü. Sizin evde yapabileceğiniz, kendim de kendi evimde yaptığım şeyi söylüyorum. Cildinizi çok güzel temizlemek. Akşamları yatarken temizleyip makyajsız, tozsuz bir şekilde yatmak, nemlendiricinizi düzenli kullanmak, bu şekilde cildinize bakmanız çok uygun. Gerektiğinde bir ek tedavi almak istediğinizde düzenli, güvenilir bir yerde güzel bir cilt bakımı yaptırabilirsiniz. Cildinizle oynamamanız, koparmamanız, yolmamanız sizin yapabileceğiniz cildinize en güzel yatırım olacaktır. O yüzden evde böyle işlemlerden uzak kalmanızı şiddetle öneririm. Teşekkür ederim.